Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu minik kalplerin nasıl yapıldığını anlatacağım. Bunları lif ipleriyle yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Elimde kalan çok küçük ipler vardı. Böyle atmaya da kıyamamıştım çünkü rengarenkler. Bunlarla böyle minik kalpler yaptım ve sizinle de yapılışını paylaşmak istedim. Peki bu kalpler bizim ne işimize yarar? Hani böyle parça parça kalpler, rengarenk kalpleri yapınca ne olacak? Şöyle bir şey yapmak istedim ben arkadaşlar. Daha önce örmüş olduğum böyle uzun bir lif vardı ve üzerinde herhangi bir süs yok. Normal sade bir lif. Bu kalan ipleri değerlendirmek amacıyla böyle üzerine birer tane kalp yapıp eklemek istedim. Şöyle. Gördüğünüz gibi rengarenk istediğiniz şekillerde üzerine sabitleyebileceğiniz böyle güzel bir model haline geldi. Bakın. Yani düz böyle hiçbir esprisi, hiçbir modeli olmayan uzun bir lifi ördüğünüzde üzerine böyle minik kalpler sabitleyip yaparsanız gayet güzel olacak. O yüzden şimdi sizlere bu kalplerin nasıl yapıldığını anlatacağım. Hem de elimizde kalan küçük ipleri değerlendirmiş olacağız arkadaşlar. İlla uzun lif olması şart değil. Farklı yuvarlak lifler olabilir, kare lifler olabilir. Hani istediğiniz bir örgünün üzerine yapabilirsiniz. Sadece lif de değil. Mesela bebekler için battaniyeler yapıyoruz. Sade bir battaniyenin üzerine mesela bunları ekleyebilirsiniz. Çok da güzel olur rengarenk. Şimdi sarı ile yaptığım için kırmızı rengimi alıyorum. Bu kadar ip yeterli. Hatta bu ipten artacak bile. Birazdan göreceğiz. Hemen ipimizi sabitleyelim. Zaten yapımı çok kolay arkadaşlar. 3 tane zincir çekerek başlayalım. İlmeğimi uzattım. İpimi tığımın üzerine aldım. İkinci zincirin içerisine bir fıstık yapıyorum. 3 defa batacağım yine. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar ilmeğimi uzattım. İpimi tığımın üzerine aldım. Tepeye bir tane daha fıstık yapıyorum. Bu fıstığı kapatmadan ipimi tığımın üzerine alıyorum. Birinci yaptığım fıstığın dibine şuraya bir fıstık daha yapıyorum. 1, 2, yine 3 defa battım. Şimdi iki tane tığımın üzerinde fıstığımız var. İkisini birlikte kapattım. Bakın şöyle üçlü bir fıstık oldu. Hemen örgümü çeviriyorum. İlmeğimi tekrar uzattım. Çevirdiğim yere dibe bir fıstık yapıyorum. Sabit fıstık. Bunu kapatacağım. Kapattım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıp tepesine bir fıstık. Şimdi üçerli fıstıklar toplayacağım. Dibine bir fıstık.
Yanına bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Hani yıldız lif tekniği dediğimiz teknik, yani üçerli fıstık toplama. Tekrar olduğum yere hemen dibine bir fıstık yapıyorum. Yanına bir fıstık. Burası da artırma yerimizde. Kenardan böyle bir tane fıstık artırdık. Hemen yine çeviriyorum. Bakın ilk başta bir tane fıstığımız vardı. Şimdi bir iki tane tepede fıstığımız oldu. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Dibine bir fıstık ve yanına bir fıstık yaptım. Üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, yanına bir fıstık yaptım. Üçünü birlikte kapattım. Tepeye bir fıstık ve dibine bir fıstık. Kenarda yine artırmamızı da yaptık. Bakın 3 tane fıstığımız oldu tepede. 4 tane olacak arkadaşlar. Böyle örgümüzü çevirelim. Bir sıra daha gidelim. Bir sıra daha yaptım. 4 tane fıstığımız oldu arkadaşlar. Şimdi eksiltmeye başlayacağız. O yüzden bir tane fıstık yapıyorum bu kenara. Hemen kapatmadan yanına bir tane daha yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Bu kenar fıstığımız. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık, yanına bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapattım. Bu kalbin bir tarafı olmuş oldu arkadaşlar. Çeviriyoruz. Bir zincir çektim. Tepeye bir tane, yanına bir tane. Bakın iki tane fıstığımız oldu. İkisini beraber kapattım. Böyle bir kenarını yapmış olduk. Çeviriyoruz arkadaşlar. Hemen hiç ip koparmadan. Burada şu aşağıya kadar ineceğiz. İsterseniz bir örümcek yapıp inebilirsiniz. Şöyle içerisinden geçirdim, bak bir örümcek yaptım. Örümceği buraya sabitleyebilirsiniz. Tekrar bir tane daha yapıp buraya kadar inersiniz. İsterseniz de şöyle bir işlem var. Onu göstereyim size.
Böyle bu kadar ilmeğimi uzattım. Yaklaşık şu fıstık kadar. Şöyle göstereyim bakın. Uzattım. İpimi tığımın üzerine almadan şöyle bu ilmeğin içerisinden geçirdim. Bir zincir çektik. Bakın aşağıya inmiş oldum. Tekrar biraz daha ilmeğimi uzattım. Bu defa da öbür fıstığın dibine batacağım. Geçirdim. İlmeğin içerisinden geçiriyorum. Sabitlemek için bir zincir çekiyorum. Bakın aşağıya kadar inmiş olduk. Şimdi buradan itibaren diğer yarısını yapacağım. 2, 3 defa battım, bir fıstık yaptım. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum. 2 tane fıstığımız oldu. İkisini kapattım. Hani aynı şuradaki gibi oldu arkadaşlar. Tekrar bir zincir çekip tepeye bir fıstık, tepeye bir tane yaptım. Hemen dibine bir tane, yanına bir tane. Yani üçerli bir fıstık yapıp üçünü birlikte topluyorum arkadaşlar. Çevirdim. Kenara bir tane yapıyorum. Yanına bir tane. İkisini beraber kapattım. Bir tane zincir çekiyoruz. İpimizi burada koparabiliriz arkadaşlar. Kalbimizin diğer tarafını da diğer yarısını da yapmış olduk. Gördüğünüz gibi. Hemen ipimizi şuradan koparalım. İsterseniz arkadaşlar şey de yapabilirsiniz. Bu tepede bıraktıktan sonra hani tepeden buraya inmiştik ya, böyle geçirme yöntemiyle. Buraya kadar da inebilirsiniz. Hani kenarları eşit dursun diye. Ben aslında bunları öyle yapmıştım. Şöyle daha uyumlu oluyor arkadaşlar. Modelimiz böyleydi. Böyle küçük minik kalpler yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güzel bir fikir olmuştur size de. Elinizde kalan ipleri hem değerlendirmiş olursunuz. Hem de eğer elinizde böyle sade bir lif modeliniz varsa bununla üzerini süsleyebilirsiniz arkadaşlar.
Hem yapımı kolay hem de böyle liflerimizi süslemiş, renklendirmiş oluruz. Sadece lif değil, dediğim gibi farklı işte battaniye olur, bebek yeleği olur. Bu gibi şeylerde de bunu kullanabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim. Burada artırmamızı 4 tane fıstığa kadar yapmıştık. 1, 2, 3, 4 tane tepede fıstık olmuştu. O yüzden boyutu bu kadar oldu. Eğer siz kalbinizin biraz daha küçük olmasını istiyorsanız 3 fıstık da bırakıp ya da daha büyük istiyorsanız fıstık sayısını artırabilirsiniz arkadaşlar. Benim yaptığım boyut böyle, bu boyuttaydı. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin.